Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top dolu bir videoda sizinle birlikteyiz. Kapaktan gördüğünüz gibi Brawl Pass'i alacağım. Hem de sizlerle birlikte. Burada bir de bir karakterimiz daha var. İşte onu da alacağız. İşte bu. Şimdi sürekli şuradaki elması alalım. Yeterli elmasımız oluyor. Ve bir sonraki sezon alamayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle olsundu. Gene de güzel. Etkinleştirelim. Yapıştır. Evet be. Efekte bak efekte. Direkt aldım lan. Alsın da. Yeah, direkt aldım. Şimdi durun. Bir şu ekran. Heh. Dali de alalım. Bakar mısın? Bunları deneyeceğiz sizlerle birlikte şimdi hemen. O zaman bunu çok işlendi de. Şimdi şu kutuda bir dakika ne oldu? Bu ne? Özel görev. İyiymiş. İyiymiş. Yaparım. Yaparım. Bunları yaparım. Ne kutu açalım? Gerçi artık doğru. Albay rafı da fullememiz gerekiyor. Byron'da. Bu çok güzel oldu. İşte şimdi seri bir şekilde açalım. Bir aksesuar çıkar mı? Bir dakika. Byron'u 7 yapılıyor mu? 7 yapılıyor değil mi? Yapalım. Aksesuar çıksın da bir dakika lan. Öbür karakter nerede? Ha, görev olduğu için yukarıdaymış. Bunu da basalım. 3 oldu. 3 oldu. Şu an 3. Şu an 3. Ödül. Hadi. Ne gelecek? Bu Spike. Güzel. Spike'ı vermesi güzel. Aa, buradan buna verelim ya. Hani. Albay Raf çünkü yani. Albay. Bu ne olabilir acaba? Bir de geçen gün yol şeydi böyle kanser kutu açılımı gibi bir şey varmış. Ne izliyorlar hiçbir fikrim yok. Aç gitsin abi, ne çıktı? Lan. Aynen, çok güzel. Carl. Olayım Carl değil ki şu an benim. Şunu açalım. Abi ya, dur lan. Fazlaymış lan. Bu kadar beklemiyordum ha. Bir de ben şimdi bunların hepsini açacağım ya. 30'a kadar. Aynen. Hepsini açacağım. Geri kalanını da biriktireceğim ki bir sonraki videoda açabileyim. Şimdi şuradan parayı almayalım. Boş ver parayı. Hadi 3 mü? Oo, bir şey geliyor. Ne geliyor? Bu ne? Aman tırt. Bu gereksiz bence. Çok gereksiz o. Çıkmayacak gibi. Şunu al. 20. Bir dakika.
Max. Oğlum Max değil ki. Allah Allah. Al Allah aşkına al şunu da al. Al. Ne para bırakmışım be. Bak 2 yazması lazım en az. Çok zor. Şimdi bastım. Gene 2. Çıkmıyor arkadaşlar. Aha. Ve inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir de hazır aklıma gelmişken like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu çıkacak şey için. Çok güzel parlıyor lan. Aman tanrım dedim. Efsanesiniz siz. Efsane. Abi. Bunu beklemiyordum. Abi. Bunu cidden beklemiyordum. <laughs> Aa, şu an hiç hiç beklemiyordum. <laughs> Ağzını bir dakika bir dakika dur. Bu şaka değil mi? Kamera şakası falan. Abi baya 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 çıktı. Sen izleyen o büyük kutudan çıktı. Büyük kutudan çıktı galiba. Abi şaka yapıyorsun ya. Şaka yapıyorsun Lu. Bas. Kromatikleri bitirdik arkadaşlar. Kromatikleri bitirdik. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Abi şakasın sen ya. Üf, efsaneyim. Yemin ediyorum 3 tane oldu şimdi. Hepsini de kasmam lazım. Olsundu. Abi şu an acayip bir şey. Bu iki tane kromatiğin, kromatik bir hatırlamıyorum. İki tane kromatiğin yerine bir like patlaması. Çok bir şey değil. Like patlaması sadece. Tamam güzel. Son mega kutu. Bastım. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Gerçi daha ne çıksın? Daha ne çıksın? Şunları da alalım. Şu rozeti al. Daha ne çıksın? Yani üf, çok karakter var. Hangi birinde acaba diye düşünüyorum. Şaka yapıyorum tabii ki. Yani öncelikle Albay Ruff'u deneyeceğim tabii ki de. Yeni çıktı. Yeni geldi. Tuzam 5 level. Güzel. Hemen Albay Ruff'umuza bakalım. Burada bu kaç level olmuştur bilmiyorum. 6. 6. 6 bayağı sağlam. Deneme yapalım. Şimdi nerede girsek, nerede? Burada girsek mi? Ben botlara karşı oynayacağım çünkü pek bir şey olmayacağından. Neyse bot burada gir ya. Bakalım. Çok iyiydi bu. Bu cidden beklemiyordum. Buna bir like patlaması beklerim. Çok çok değişikti. Siz bile şaşıracaksınız yani izlerken. Şimdi oğlum çok acayip geldi lan şu an. Alışkın değilim ya. Bir acayip geldi.
Abav, çok acayip. Hiç alışkın değilim şu an. En azından şu özelliği güzel ya. Yani bunu alışırım zaten çok yakında. Kupada kasarız. 25.000 olsam çok güzel olur. YBC'nin kulübüne gideceğim o zaman. Bekleyin beni. 25.000 olsam çok güzel bir YBC'nin kulübüne gideceğim. Şimdilik. Güzelmiş karakter de yani alışmak lazım. Bakar mısın? Rico'dan kötü. Yani Rico daha iyi. Buna göre. Mesela şu artık bir işe yaramıyor. İkincisi. Neyse bakalım ya. Güzelmiş gene de. İdare ederiz. Keşke yıldız gücü de olsa güzel olurdu. Şimdi nerede bu adam ya? Lanet olsun. Uh-oh. Sıkıntı yapmayacaksın değil mi abicim? Allah'ım. Lan internet gitti. Ha, tamam aldım, tamam sıkıntı yok. Bir an alamayacağım zannettim ama aldım. Okey. Görev de 15 maç kazanmaymış o. Oha, 1000 veriyor. Bunu yapsam mı lan aslında? Kafadan iki tane daha açabiliyorum kutu. Hatta 3 mü? Yani <laughs> şu an bir tane daha geldi. Şans. Bir de aksesuar. Hadi. Hadi. Aa, çıkmıyor. Daha zorlamadı. Aslında hakikaten o görevi yapsam geliriz. Çok rahat geliriz. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Bul. İşte mi geldi? Allah Allah. Neyse. Bak Ludo. <laughs> Ama alamıyorum. Şimdik. Buradan Lou'yu da denemek istiyorum sizlerle birlikte. Kral Lou yok ama olsun. Olsun olsun. Olsun. Şunu da deneyelim. Gene burada deneyelim ya. 5 level. Çok güzel ya. Abi inanamıyorum çıktığına. Büyük kutudan çıktı galiba. Tam hatırlamıyorum ama büyük kutudan çıktı galiba. İnanmıyorum çıktığına ya. Efsane oranı da düşük olması lazım. En son hatırlarsanız Byron çıkmıştı. Düşük olması lazım. Ama Supercell gene bizi şaşırttı ve gene istediğimi yaptırdı. Şu an bir dakika lan. Kaç karakterim eksik benim? Abi ya. Aga be. Leon. Leon kaç seneden bir çıkmıyor. Bu ne işe yarıyor şimdi? Atsam şöyle. Dönüyor mu bunda? Aynen dönüyor. Ağla.
Bot Ems. Uf ya, botları karşı sarmıyor. İlerleyen zaman. Aslan parçası, sen sakin ol bakayım. Uy, alıyordu valla. İyi, güzel. Gene şey var ya, gideri var. Donduruyor falan. Güzel ya, bu da güzel. Şimdi bu millet nerede? Mesela şuraya bak. Bot olmasa burada böyle bir şey olur muydu? İnternet gitti, internet gitti, tamam, internet gitti. Vallahi internet gitti ya. Hayır ya, hayır ya. İnsan şeyin önemi yok da yani. Uy, olacaktı lan. Vallahi internet gidiyor. Bu manyak lan, gaza gidiyor. Neyse. Aha, iyi bir gaza öldü. Oh be. İnternet çok fena çekmiyor. Ne bilmiyorum. Bir şöyle bir bakalım. Aslında görevi yapıp gelsem mi? Bu bana kafadan bir mega kutu daha der. Yani zannetmiyorum çıkacağını mega kutunun. Bakalım bakalım, mega kutu yapalım. Dur lan. Bu değil değil. Şu. Buradan efsanevi oranı. Oğlum o ne lan? Niye o kadar fazla gene o? 900. Yani neredeyse 1000. Bir yani. Karakterlere bakalım. <laughs> Arkadaşlar iki karakterim eksik. Leon tenlerde çıkmıyor. Çıkmayacak artık, ben umut kestim Leon'dan. Leon falan istemiyorum. Amber çıkarsa güzel olur. İşte iki tane karakter çıkarttık da. Dur bir dakika. Şunu bir kapatayım da en alta gelsin. Şöyle bakar mısınız? İkisi yan yana. Çok güzel değil mi? Üçü birden şöyle. Bunların hepsini kupasını arttıracağım. 24.000 kupa olur rahat ya. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.